Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'de Pegassi Mosa adındaki kasanın açılımı videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar toplamda 10 adet bu Pegassi Mosa adındaki kasayı açacağız ve tabii ki de içerisinden bu özel aracı çıkarmaya çalışacağız. İlk olarak isterseniz kasayı nerede bulabilirsiniz bunu anlatmakla başlayayım. Öncelikle oyundayken M tuşuna basıyorsunuz ve buradan Shop sekmesine tıklıyorsunuz. Sonrasında açılan sayfada hemen sol taraftan Prizes bölümüne ve buradan da For Grand Coin sekmesine tıkladığınızda bu kasayı hemen sağ tarafta birazcık aşağı taraflara indiğinizde bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Pegassi Mosa adında 20 GC'lik bir değeri bulunuyor kasamızın. İşte bugün sizlerle birlikte toplamda 10 adet bu kasanın açılımını gerçekleştireceğiz. İlk olarak dilerseniz Grand RP'ye nasıl kaydolabilirsiniz bunu çok hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde sizlere anlatayım. Öncelikle Grand RP oynayabilmek için PC üzerinde orijinal bir GTA 5 oyununa sahip olmanız gerekiyor. Ki GTA 5'i dilerseniz Steam üzerinden, dilerseniz Epic Games üzerinden ya da Rockstar Games Launcher üzerinden satın alabilirsiniz. Bir sonraki adımımız ise kayıt işlemi. Oyuna ekstra bonuslarla başlamak istiyorsanız videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmında gta5grand.com şeklinde başlayan referanslı linke tıklayarak Grand RP'nin resmi sitesine gidebilir ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sitede yer alan bölmeleri kendinize göre doldurun ve yeni bir hesap oluşturun. Sonrasında da download seçeneğine basarak oyunun resmi istemcisini indirebilirsiniz. İndirme işleminin bitmesini bekleyin ve sonrasında da inen dosyaya tıklayıp basitçe next next diyerek kurulum işlemini tamamlayın. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra yapmanız gereken tek şey masa üstünüze gelen simgeye tıklamak ve program otomatik olarak gerekli dosyaları sizin için indirerek hazır hale getirecektir. Bu işlemden sonra da play tuşuna basıp oyunu açın ve az önce oluşturduğunuz hesap bilgilerinizi buraya yazarak oyuna giriş yapın. Sonrasında kendinize yeni bir karakter oluşturabilir ve bu Grand RP'nin devasa dünyasına adım atabilirsiniz. Eğer oyunla ya da kayıt olma ile ilgili sorularınız olursa Grand RP'nin Discord sunucusundaki Getting Help kanalından ya da kanalımızın Discord sunucusunda bulunan Grand RP özel kanallarından destek alabilirsiniz. Hepinizi oyundaki ailemize beklerim. O zaman videomuza devam edelim. Dilerseniz hızlı bir şekilde kasamızı inceleyelim. Bu şekilde tıklıyoruz ve içerisinden ne gibi ödüller çıkıyor bunları incelemekle başlayalım. İlk olarak kasamızdan en kötü ihtimalle %33'lük bir ihtimalle 300 bin dolar çıkarabiliyoruz. %30'luk ihtimalle 400 bin dolar çıkarabiliyorken %16'lık ihtimalle 500 bin dolar, %6'lık ihtimalle 700 bin dolarken %5'lik bir ihtimalle 750 bin dolar, %4.5 ihtimalle 800 bin dolarken %2.5'luk bir ihtimalle 1 milyon dolar ve son olarak da %2'lik bir ihtimalle de 1,5 milyon dolar çıkarabiliyoruz. Bunlar çıkarabileceğimiz para ödülleriydi. Tabii ki de bir de bu kasanın içerisinden bir araç çıkarabiliyoruz ki aracımız Pegassi Mosa adındaki bir araç ve %1'lik bir şansımız bulunuyor bu aracı elde edebilmek adına. Son olarak da kasadan 10 tane açtığınızda garanti olarak gelen ödülümüz ise 1,5 milyon dolar. Yani siz eğer bu kasadan toplamda 10 adet açarsanız 1,5 milyon doların garanti olarak sahibi olmuş olacaksınız. Ben daha öncesinde bir tane açmışım, gördüğünüz üzere burada bir puanım var. Dolayısıyla 10 tane garanti açacağız zaten. Ekstradan burası tekrardan bir puan olduğunda da kasa açılımımızı tamamlamış olacağız. Umuyorum ki bu aracı çıkarabiliriz arkadaşlar. Güzel bir araca benziyor. Zaten Lamborghini'nin Mosa adındaki aracından esinlenmiş bir araç gerçek hayattaki. Dolayısıyla çıkarırsak mutlaka aile garajımıza da koyarım ki sizler de deneyimleyebilirsiniz. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde kasa açılımımıza başlayalım. Bakalım bugünkü kasa açılım videomuzun ilk kasasından bizlere ne geliyor?
Evet, 500 bin dolarla başladık arkadaşlar. Bakıyorum yüzde kaçlık bir ihtimal tutturmuşuz. %16'lık bir ihtimal tutturmuşuz arkadaşlar. Hiç fena olmayan bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim. Umuyorum ki devamı da gelir ki harcadığımız GC orantılı olarak tabii ki daha iyi ödülleri bekliyorum buradan. Yani %2'lik ihtimal, %2,5'luk ihtimal gibi ödüller bizim için daha iyi olacaktır. Ya da %4,5'u da sayabiliriz. %5 de buna dahil ki özet olarak %5 ve üzeri iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii özellikle aracımızı çıkarırsak çok çok daha iyi olur. Zira ana hedefimiz bugün bu. Pekala, vakit kaybetmek yok. Hızlı bir şekilde ikinci kasamızı daha açalım. 300 bin dolar geldi. Evet, kötü bir başlangıç yapmadık aslında ancak ikinci kasamızdan kötü bir ödül geldi ki en kötü ödül geldi gördüğünüz üzere. Pekala, moral bozmak yok. Zaten ilk kasamızdan bence şahsen güzel bir ödül çıkardık. İkinci kasamız bu şekilde kötü olabilir. Fakat bundan sonrasında en azından güzel ödülleri tutturacağımızı düşünüyorum. O halde vakit kaybetmeden hemen videomuza devam edelim ve sonraki kasamızı daha açalım. Evet, yine 500 bin doları tutturduk. Şu ana kadar %16'lık ihtimal bizim maksimum tutturabildiğimiz ihtimal oldu bu kasada. Fakat hiç belli olmaz. Dediğim gibi bu kasaları açmak tamamen sizin şansınıza bağlı bir durum. Yani siz bu kasayı açtığınızda belki de tek atacaksınız arkadaşlar. Yani bir tane kasa açtığınızda direkt olarak bu aracı çıkarabileceksiniz. Yani böyle bir ihtimal de bulunuyor. Fakat tabii ki bu benim için çok fazla mümkün değil. Zira genellikle en kötü ödülleri toplarım kasa açılım videolarından. Tabii şansa bağlı olarak kasa aracı çıkardığımda çokça olmuştur. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde bir sonraki kasamızda açalım. Evet, yine 300 bin dolar geldi. Şu ana kadar sadece çıkarabildiğimiz 500 bin ve 300 bin dolarlık para ödülleri oldu. Yani bu saatten sonra daha iyilerinin gelmesini umut ediyorum. Zira harcadığımız GC bir hayli fazla ve gelen para miktarı ise ona göre çok daha az. O halde bakalım bakalım bir sonraki kasamızdan bizlere ne geliyor. 400 bin dolar geldi. Evet, en kötü ödülleri topluyoruz genel olarak. Yani bu kasanın en kötü ödülleri tabii ki de beyaz ödülleri oluyor arkadaşlar. Ve şu ana kadar bolca 300 bin dolarlık ödülü tutturduk. Bir tane şu an 400 bin dolar ve de iki tane de 500 bin doların sahibi olduk sizlerin de hatırladığı üzere. Yani şu ana kadar hiç mavi ödüllerin siftahını yapmış değiliz. En azından bir iki tane bu ödüllerden tuttursak kesinlikle güzel olacağını düşünüyorum. Hadi araç çok düşük ihtimal olsa da en azından birkaç tane bu ödülden toplamak iyi olacaktır. Hala vaktimiz var. Hala açacağımız kasalar var. Dolayısıyla hiçbir şey için geç değil. Hızlı bir şekilde sonraki kasamızda açalım. 300 bin dolar geldi. Evet, bu videoda da sanırım en kötü ödülleri çıkarmaya devam ediyoruz ve sürekli 300 bin dolar, 500 bin dolar ve 400 bin dolar ödülleri çıkardık. Yani en azından beyaz ödüllerin bir sonraki iyi ödülü olan ya da en iyi ödülü olan diyeyim 700 bin doları çıkarabilirsek çok daha iyi olur. Pekala, o zaman vakit kaybetmeyelim ve bir sonraki kasamızda açalım. 300 bin dolar geldi. Evet, bu kasa açılımı videosunda da sanırım bir araç çıkaramayacağız. Hatta aracı geçtim, mavi ödüllerden bir tane bile çıkaramadık şu ana kadar. Dolayısıyla bizim için çok da güzel bir kasa açılımı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ancak bazen sürprizler yapıyor kasalar arkadaşlar. Son 3 kasa deyip geçmeyelim. Zira bu kasalardan da güzel ödüller bizi karşılayabilir. Dolayısıyla hızlı bir şekilde bir sonraki kasamızda açalım.
Yine 300 bin dolar geldi. Sanırım dediğim şey olmayacak ve zaten 2 kasamız kaldı arkadaşlar. 8 kasa açtık şu ana kadar ve benim hatırlarsanız 1 puanım vardı zaten. Dolayısıyla şu an 9 puana ulaşmış olduk açtığımız kasalarla birlikte ve bu kasayla birlikte de 1,5 milyon doların garanti olarak sahibi olmuş olacağım. Güzel bir haber bu tabii ki. Zira çıkan para ödüllerine baktığımız zaman 1,5 milyon dolar yoktu arkadaşlar. Yani %2'lik ihtimalle vardı ve onu 10 kasa açarak garanti olarak elde etmiş olacağız. Pekala, o zaman bakalım bugünkü kasa açılımı videomuzun sondan ikinci kasasından bizlere ne geliyor? 400 bin dolar geldi. Yine beyaz ödülü tutturduk ve kötü ödüllerden bir tanesini tutturmuş bulunmaktayız. Son bir kasamız kaldı arkadaşlar. Hatırlarsanız 1 point olunca burası kasa açılım videomuzu tamamlayacağım demiştim ve şu an işte o kasadayız. Bakalım bugünkü Pegassi Mosa adındaki kasamızın son kasasından bizlere ne çıkıyor? 500 bin dolar geldi. Evet, bakıyorum sanırım tekrardan %16'lığı tutturduk. Yani bu videoda sadece 3 ödül tutturabildik arkadaşlar ki onlar da en kötü ödüllerden oluyor ne yazık ki. Bizim için üzücü bir kasa oldu. Açıkçası bu kasaya daha döner miyim bilemiyorum. Fakat daha önce söylediğim üzere bu kasalar tamamen sizin şansınıza bağlı olarak bu ödülleri veriyor. Dolayısıyla siz bu aracı eğer gerçekten çok fazla istiyorsanız mutlaka bu aracı elde etmek adına kasayı açmanızı ve şansınızı denemenizi mutlaka öneririm. Evet, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.